Bize haz veren şeylerin çoğu ya yasa dışı, ya sağlıksız ya da kilo aldırıcı. Bugün özellikle üçüncüyle ilgili meselelerimizi konuşalım istiyorum. Son olarak Hayat Yeniden diyen sevgili Doktor Ayça Kaya bizimle. Ayça Hanımcığım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk sevgili Simge Hanımcığım.
Kitap hayırlı olsun. Kitabı konuşacağız, öyküsünü konuşacağız, sizin öykünüzü konuşacağız. Ama yaz geldi. Önce sizin uzmanlık alanınızla başlayalım istiyorum.
Evet.
Ve bir hekim olarak, çok sık hasta gören bir hekim olarak en sık duyduğunuz üç diyet yalanı nedir diye başlamak isterim. <laughs>
Ee, en sık duyduğum üç diyet yalanı ne? Ee, birincisi e, çok az yedim.
Hı hı.
Küçücük yedim. Bu zaten çok minicik. Yani aslında ben bir şey de yemiyorum.
Hı hı.
Metabolizmam hiç çalışmıyor.
Çalışmıyor. Su içsem yarıyor.
Su içsem yarıyor. Ee, bu tür düşünceler e, kilo kontrolü yapmak isteyen, kilo problemi olan insanların aslında sıkça e, düşündüğü düşünceler diyebilirim.
Hı hı.
Böyle yiyecekleri masumlaştırmak. Ya ne yedim? Azıcık bir zeytinyağlı yedim. Ya zeytinyağı onda kalorisi var mı? İşte dolmayı e, bulgurla yaptım. on tane falan yedim. Bulgurun kalorisi var mı? E, o kadar çok kafalar karışık ki gerçekten bu konuda Simge Hanımcığım. Yani yanlış bilgi çok hızlı yayılıyor. Biz bilimi doğru şekilde insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Ancak sesimiz biraz cılız kalıyor gibi geliyor bana. Ee, bir araştırma var. Kilo problemi olan insanlar üzerine yapılmış. Bin kişiye sormuşlar yılda kaç kere diyete başlıyorsunuz diye. Ortalama on altı kez çıkmış. Yani üç haftada bir bir diyete başlanıyor, yol alınıyor ama sürdürülemediği için bırakılıyor ve bırakıldıktan sonra o kilolar kat be kat kişinin üzerine geliyor.
Ayda birden sık yani.
Ben yaklaşık yirmi beş yıldır kilo problemi olan hastalar üzerine çalışan bir dahiliye hekimiyim. Bizim dahiliye hastalıklarında aslında baktığımızda tansiyon, koroner arter hastalıkları, hiperlipidemiler, diyabet, omurga hastalıkları, ortopedi problemleri, uyku problemleri, altında yatan temel hastalık aslında obezite. Ve biz burada obeziteyi tedavi ettiğimizde ve bunu doğru anlamda hastaya kalıcı bir şekilde kilo kontrolü nasıl yapacağını öğrettiğimizde birçok hastalık aslında yok oluyor, gidiyor. Yani bunu aslında kozmetik bir problem olarak görmemek gerekiyor.
Doğru.
En büyük diyet yanlış bence bu. Yani insanlar fazla kiloluluğu sanki kendi suçlarıymış, Ee, baş, yani bu kendi oburluklarıymış, kendilerine hakim olamıyorlarmış da o yüzden kilo alıyorlarmış gibi düşünüyorlar. Ancak artık bu bir hastalık. Ben bunu yirmi beş yıldır söylüyorum. Şu anda bütün Avrupa, Amerika, Dünya Sağlık Örgütü bunu tanımladı. Obezite kronik, ilerleyici, tekrarlayıcı bir hastalıktır.
Yani eğer çok kiloluysanız bu sizin suçunuz değil, bu bir hastalık.
Hastalık tıpkı kanser gibi, tıpkı bir romatizma gibi, tıpkı bir böbrek yetmezliği gibi. Ve ne yazık ki yani burada vücuttaki yağ hücreleri büyüdüğü zaman bu hücreler Böyle hani sadece fazla kalorileri depolayan banka hücreleri değil. Aynı zamanda bu böyle büyüdükçe vücudu ele geçiriyor, vücuttaki hormonlar arasındaki sinyal iletimini değiştiriyor. Burada iyi bir metabolik çözümleme, iyi bir metabolik e, kontrol aslında tedavinin birinci noktası oluyor.
Hı hı.
Çünkü bu hastalarda hiçbir zaman sadece şu diyeti yaptı da işte bundan kilo aldı olmuyor.
Hı hı. İlk sinyal nedir hocam? Bu metabolik bozulmada ilk sinyali nasıl algılayabilirler? Rejim yapıp kilo verememek mi? Yoksa rejimi bırakır bırakmaz kiloları geri almak mı? Nedir ilk sinyal?
Aslında şu, mesela siz yirmili yaşlara kaç kiloda başladınız? Bu önemli. Ama tabii şu anda çocukluk çağı obezitesi de en büyük sağlık problemlerimizden biri.
Kesinlikle.
Son kırk yılda yaklaşık on katına kadar çıktı diye biliyorum.
Evet.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam tekrar ona bakabiliriz.
Hı hı.
Hani çocukluktan itibaren yediden yetmişe hepimizi etkileyen bir hastalık. Bir kere farkında olmak çok önemli. Yani insanlar, kilo insanın canını yakan bir hastalık olmadığı için ve çoğu kişi tartıdan böyle e, korktuğu için ve kaçtığı için
Kaçtığı için. Evet. Bir de yemek yemek çok lezzetli olduğu için.
ve yemeklere artık çok kolay ulaşılabildiği için, hareket kabiliyetimiz çok az olduğu için, artık evde robot süpürgeler çalıştığı için, market alışverişleri telefonla evinize geldiği için, hani bir ıspanağı bile artık yıkamıyor insanlar.
<laughs> Evet, doğru, çok doğru.
Böyle hazır yıkanmış ıspanak hemen koy tencereye pişsin şeklinde oluyor. Ya tabii çok faktörlü bir iş. Sadece bu nedendendir diye diyemeyiz ama ben şunu söylüyorum, herkesin obezitesi kendine özel. Yani bir insan, yani bütün obezler aynı nedenle kilo almıyor. Bunun duygusal e, tarafı var.
Boyutu var tabii.
Çocukla yaşa-, çocuklukta yaşadığı belki bazı travmalar olabiliyor. E, yemek konusunda öğrendiği yanlış davranışlar olabiliyor. Kullandığı, farkında olmadığı ilaçlar olabiliyor. Mesela farklı hastalıkların tedavisi için kullanılan e, farklı ilaç grupları nedeniyle olabiliyor. E, o kadar çok faktörlü bir olay ki yani kilo demek eşittir fazla yemek demek değil. Bunun altında yatan birçok neden var ve bu kişiye özel bu nedenlerin bulunup bu dönem nedenler tedavi edilirse biz işte orada kalıcı kilo vermeyi başarabiliyoruz.
Hı hı.
Kilo her şekilde veriliyor. Baktığınızda bin bir türlü diyet listesi, bin bir türlü çaylar, haplar, ilaçlar, cerrahiler ama beyin değişmediği sürece o diyetler yapılırken o kilo veriliyor ama göz iki lahmacunda kalıp üzerinde künefe yenilip ve akşam da dolma sarmayla devam edilince tekrar kilo artışı yaşanıyor.
Evet. Ben şu dediğinizi hiç yapmamışım mesela ömrümde. Kardeşlerin D N A'sı büyük oranda benziyor ya. Gerçi ikizlerin bile ayrı. Hani bunu hepimiz biliyoruz ama mesela ben şimdi daha zayıfım. Gençliğimde biraz daha balık etliydim. Ama ablam hep zayıftı ve hep benden daha çok yedi. Dolayısıyla yani kişinin kendine özgü metabolizması da var değil mi? Ve bu ikiziniz varsa onunla bile aynı olmayabilir.
Tabii ki.
Hep beyaz ekmek yedi. Ben yıllardır yemem. Neredeyse hiç spor yapmadı. Ben yıllardır <laughs> yaparım. Ama hep benden daha zayıf oldu. Şimdi bu ona Allah'ın verdiği bir lütuf mu demek lazım? Ne demek lazım?
Şimdi Simge Hanımcığım, bu onun, e, zayıf olması sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor aslında.
E, çok doğru.
Yani burada yanlış yemek tercihleri de, mesela bizim bir genetiğimiz var. Genetik olarak şanslı doğmuş bir insan. Epigenetiğimiz var, çevresel faktörler ve yaşam tarzımız ve seçtiğimiz yiyecekler.
Hı hı.
Ablanız sizden biraz daha şanslı bir genetikle doğmuş ama epigenetiğini kendi eliyle şanssız yapıyor. Burada beyaz ekmekleri, tatlıları yediği sürece tamam kilo almayabilir ama ne olur, kan yağları yükselir, e, damar problemleri yaşayabilir.
Hı hı.
E, biz bunlara metabolik obezite diyoruz. Yani görünüşte zayıf ama metabolik olarak kötü yaşam tarzına bağlı yandaş hastalıkları olan insanlar.
Hı hı. Hı hı. Olabilir, evet.
Hiç hareket etmiyor. Mesela habire hamur işleri yiyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz hiçbir şey olmazsa kemik erimesi oluyor menopoz döneminde. Hiç hareket etmediği için, kas yapısını korumadığı için. Ama mesela genetiği kötü bir insan, işte bütün ailesi kilolu, kendi hep hayatı boyunca diyet yapmış, işte her gün spor yapıyor, vücut kitle indeksi yirmi yedi.
Hı hı.
Mesela bunun sağlık parametrelerini de, e, araştıran bazı araştırmalar var. Hareketli, sağlıklı beslenen ama buna rağmen vücut kitle indeksi yirmi yedi olan bir grupla hareketsiz, kötü beslenen, vücut kitle indeksi yirmi üç olan grubu karşılaştırıyorlar. Ve hareketli fazla kilolarının metabolik durumlarının, sağlıklarının daha iyi olduğunu buluyorlar. Yani her zayıf aslında sağlıklı anlamına gelmez.
Bu olmak zorunda değil.
Her şişman, e, sağlıksız anlamına gelmez.
Sağlıksız değil. Doğru.
Mesela bizim bir güreşçi hastamız vardı. Ben hiç unutamam, yüz yirmi kilo, vücuttaki yağ otuz kilo. Yani adam tamamen kas kitlesi.
Kas.
E, bir metabolizmasına bakıyorsunuz, e, çok üç bin beş yüz kalori falan harcıyor. Kas kitlesi çok fazla. E, kolesterollerine bakıyorsunuz, muhteşem. H D L'si yüz on falan, yani iyi kolesterol. Hiç insülin direnci yok, bir şey yok. Ama öbür türlü mesela beyaz yaka çalışan bir insan geliyor. Boyu bir yetmiş beş, kilosu seksen dört falan civarında bir beyefendi. E, sigara içiyor, akşama kadar oturuyor. Mesela bir geliyor kolesterol üç yüz.
üç yüz doğru.
Açlık insülini olmuş otuz. Baktığında zayıf.